DAÜ cinsiyetçi kültüre karşı politika belirledi. Üniversite Senatosu Cinsel Tacize ve Saldırıya Karşı Politika belgesini oy birliğiyle onaylayarak üniversitenin cinsiyetçi kültüre karşı politikasını belirlemiş oldu. Bu çerçevede üniversite içerisinde ve dışında farkındalık yaratma ve zihniyet dönüşümü sağlama anlamında çeşitli eğitim amaçlı adımlar atıldı. Üniversitede toplumsal cinsiyet eğitimi dersi müfredata eklendi ve kadın erkek eşitliği, kadına yönelik şiddet konularında üniversite içinde ve dışında kişilere yönelik sertifikalı eğitimler düzenlemeye başlanacağı belirtildi.
Doğu Akdeniz Üniversitesi Senatosu geçtiğimiz günlerde bir belgeye, önemli bir belgeye imza attı bütün senatörlerin oy birliğiyle. Bu bir politika belgesi. Burada cinsiyetçi kültürden kaynaklanan her şeye üniversite içerisinde biz sıfır tolerans diyoruz. Bunu biraz daha açmak gerekirse, üniversitemizin içerisinde çalışan gerek akademik personel, idari personel, öğrenci, hizmet alımı gibi kim olursa olsun bunların arasında gördüğümüz hiyerarşiden kaynaklanan ayrımcılık, cinsiyet ayrımcılığına karşı bir şey olduğu vakit üniversitemiz taahhüt etmektedir ki bunu sonuna kadar izleyecek ve gereken sonuca ulaşacak. Bu amaçla biz neler yapıyoruz? Cinsiyet ayrımcılığını ve kültürünü bu üniversitede engellemek adına. Bu yerleşmiş bir kavram. Bunu eğitim biliyorsunuz her konuda olduğu gibi bu konuda da şart. Yeni bir, daha doğrusu geçen dönem koyduk. Bu dönem üçüncüsünü yapıyoruz. Toplumsal cinsiyet çalışmaları diye bir seçmeli dersimiz var, üniversite seçmeli olarak. Burada mesleği ne olursa olsun üniversitemizde okuyan her öğrencinin cinsiyet ayrımcılığına karşı ve cinsel tercihlere karşı saygılı durmasını, toplumda bunlar için de bizim için bir rehber olmasını istiyoruz ve bir dönem boyunca ona bu dersi kendi isteğiyle veriyoruz. Genellikle de çok memnun ayrılıyorlar ders sonunda ve onlar bizim şu anda üniversitemiz içerisinde bu konudaki elçilerimiz olacak. Bu politika belgesinin ikinci basamağı bir birim kurmak. Bu birim ne yapacak derseniz, işte bu cinsiyet ayrımcılığıyla ilgili herhangi birisi, bu üniversitemizde dediğim gibi kim olursa olsun, mesleği, işi ne olursa olsun, böyle bir durumla karşılaştığı vakit bu birimdeki uzmanlara başvuracak. Onlardan gerekli hukuki, tıbbi ve psikolojik desteği alacak ve bu olayın en düzgün şekilde sonlanması için de bu birim çalışacak.